Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalıma bir video atıyorum. Ee, nasıl desem, uzun zamandır video gelmiyordu ve yılbaşı olduğu için video atıyorum. Yılbaşınız herkesin kutlu olsun. Bugün bir silah incelemesi yapacağız. Adı M üç yüz seksen yedi okunuyordur burada da. M üç yüz seksen yedi. Atışlar yapacağız bugün M üç yüz seksen yedi ile. Poligonumuz burada. Duvara bantladım ben poligonumuzu. Şu an silah çekildi değil. Görüyorsunuz zaten. Ee, şarjör burada. on yedi sekiz mermi alabiliyor. Ya da dokuz diyeyim. Bayağı alıyor. Bugün bu silahlarla atış yapacağız. M üç yüz seksen yedi incelemesi. Yeni bir tabancam. Benim bir sürü tabancam var. Yani bir sürü videosunu yapacağım. Bakın şöyle bir tabanca. Şöyle gezdireyim. Evet arkadaşlar, böyle bir tabanca. Kendisi görüyorsunuz. M üç yüz seksen yedi adı. Ee, şarjör de burada. Ben şarjörünü çekip geliyorum. Silah ayarlıyorum yani. Sesini de duymuşsunuzdur. Silah ayarladım. İlk atışımızı yapıyoruz. Şöyle daha net görüyorum. Hmm. Siz de umarım daha net görüyorsunuzdur. Şu an siz belki yakından atış ettiğimi, atış yaptığımı zannediyorsunuzdur ama şu an çok uzaktayım. <laughs> Yani o kadar uzaktayım ki ne söyleyemem. Yani e, şu an nişan alıyorum. Mesela şimdi atış yaptım. Silahın zaten şeyini gördünüz. E, böyle atış yapılıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olun, like atın. Ee, daha çok video gelmesini istiyorsanız görüşürüz.